Bak bir yıl falan oynuyor ben yani 3 yıl mı ne oynuyorum dedi.
Ay Ayazel çıktı, mükemmel.
Hiç flash kullanmıyormuş çocuk. Oğlum dedim sen bu oyunu 3 yıl boyunca bak sıkılmadan bıkmadan flashsız nasıl oynuyorsun dedim.
Flashsız nasıl oluyor şey?
Yani flash kullanması çok zor diyor, kullanmıyordu. Ben dedim çocuğa git kullan falan dedim. Ya ben, o daha ilk oyuna başladığında falan kullanmaya çalışmış falan. Oynayamamış adam kılık. Bir daha da almamış zaten flash. Ben dedim git adam kılık flash falan almayı dene.
Ay Tezecel.
Anana.
İnanmıyorum.
Ananı yiyeyim. Hayır, hayır şaka bu. Yeni kostüm almış şerefsiz.
Yeni kostüm alsın.
Sıçtık. Nişangahı olan zar tut.
Kötü bir şey mi?
Kanka nişangahı var. Cross'u var direkt. Cross.
Ha, nasıl var ki?
Öldüm ben bu arada. Yani direkt silahında cross var işte anla.
Hayır, otomatik anlamadım.
Otomatik mi otomatik değil şey. Kendi al anasını.
Kendi eksik. Anladım.
Öldüm. Oradan sen o, palet palet palet. Gel CJ atarsın CJ hadi. Gel CJ. Ah be olmadı.
Aa, tersine.
Oraya geçmeden de geçemedim. Kay, kay şimdi kay şimdi kay şimdi. Koş bu tarafa kay. Yaptı. Tut. Helal lan.
Oy!